Kesinlikle bölgemizde bir artı sıfıra bir ihtiyaç vardır.
Bir dönem yasaklanan bir artı sıfır dairelerin yeniden yapılmasına izin verilmesi gayrimenkul sektöründe hareketlilik yarattı.
Fakülteler açıldıktan sonra bir artı sıfıra bir e, talep oluştu ve ciddi anlamda da bu talebi karşıladı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde sektör temsilcileri özellikle üniversite ve turizm bölgelerinde bu tip konutlara ciddi talep olacağı görüşünde.
Önümüzdeki süreçte kesinlikle bölgemizde bir e, üniversite beklentimiz var yıllardan beri. Bu üniversitemiz yapıldığı zaman buna daha çok ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Şimdiden bir artı sıfırlara kesinlikle bir e, oluşum olmalı diye düşünüyorum yani. Kesinlikle özellikle üniversite bölgesinde.
Resmi gazetede yayınlanan kararın ardından müteahhitler ve emlakçılar yeni projeler için hazırlıklara başladı.
Turizm bölgesinde de çünkü bu konuda da bir artı sıfıra ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
bir artı sıfır daireler özellikle öğrenciler, yalnız yaşayanlar ve turizm çalışanları için uygun fiyatlı bir alternatif olarak öne çıkıyor.
Özellikle bir artı sıfırda tabii ki maliyetler düşük olduğu için alım gücü o noktasında talep oluşacaktır.
Uzmanlara göre bir artı sıfır dairelerin yeniden yapılabilmesi hem kiralık hem de satılık konut piyasasında kısmi bir rahatlama sağlayacak.
Mevcut kira bölgemizde malum yüksek olduğu için bir artı sıfırlara bence daha çok talep olacağını düşünüyorum.
bir artı sıfır dairelere olan talep bölgelere göre farklılık gösteriyor. Antalya'da yüzde otuz, Alanya'da ise yüzde yirmi beş seviyelerinde. Ancak Manavgat'ta bu oran yüzde on.
Burada tabii ki en önemli nokta bölgesel öğrenci sayısı. İnşallah önümüzdeki süreçte Manavgat'ımıza da bir üniversite geldiği zaman biz de burada rahatlıkla bunu yüzde yirmi beş yüzde otuz oranında bir talep olacağını düşünüyoruz.
Sektördeki durgunluğa da değinen Ramazan Öztürk, piyasadaki durgunluğun önüne geçilebilmesi için özellikle kredi faiz oranlarının düşürülmesi, konut alımında ödeme kolaylıklarının artırılması ve devlet destekli kampanyaların devreye alınmasının büyük önem taşıdığını kaydetti. Öztürk, faiz oranlarının bir nokta on seviyelerine çekilmesi halinde piyasada ciddi bir canlanma yaşanacağını belirtti.
Özel bankalarda şu an iki yirmi, iki otuz, iki kırklarda, devlet bankalarımızda bir seksen, bir doksan seviyesinde. Şu anki durumda kesinlikle faiz oranlarının minimum bir nokta on, bir nokta yirmiye çekilmesi gerekiyor.